Selamünaleyküm. Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Evime, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben sizlere tekrar memleketim Aydın'dan sesleniyorum. Kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Arkadaşlar nasip olursa bugün iftarımıza çorbayla taçlandıralım dedim. Ee, çok güzel kesme hamur çorbası yapacağım. Çok lezzetli, doyurucu. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Burada gördüğünüz üzere bir su bardağı dolusu e, kesme hamurum var. Bir çay bardağı dolusu haşlanmış nohudum var. iki yemek kaşığı dolu dolu kavrulmuş kıymam var. bir yemek kaşığı dolusu unum var. Biraz tereyağı, salça ve sıvı yağ lazım arkadaşlar. Hemen yapma aşamasını geçelim inşallah. Arkadaşlar bir yemek kaşığı sıvı yağ ve bir yemek kaşığı dolu dolu tereyağımı koydum. Şimdi artık unumu koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Unumu kavuracağım çünkü. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bir yemek kaşığı civarında domates sosu koyacağım. Şöyle bismillahirrahmanirrahim. Bunları annem yazdan hazırlamış sağ olsun. Domates sosu güzel olur arkadaşlar. Çorbamız tat verir. Sonra da birazcık biber salçası koyacağım. Arkadaşlar domates sosundan unumuz güzel kavruldu. Şöyle şimdi de bir yemek kaşığı biber salçamı koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bir göstermek istedim. Bismillah. Arkadaşlar şöyle bir yemek kaşığının yakında toz biber koyuyorum. Annemin toz biberinden. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bir kase olan kıymamı koyuyorum. Salçam, yağım güzel kavruldu. Bismillahirrahmanirrahim. Birazcık bunları çevireceğim. Ondan sonra suyumu ilave edeceğim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymam kavrulmuş olduğu için şimdi ilave ediyorum. Yoksa daha önceden kavurmam lazımdı. Şimdi artık suyumuzu ilave edebiliriz. Bismillahirrahmanirrahim. Bir litre suyum var. Yetmesi daha da koyarım biraz da. Arkadaşlar şöyle bir tatlı kaşığı tuzumu koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz daha koyayım. Bir tatlı kaşığı olsun. Şimdi artık e, suyumuz biraz kaynasın. Tekrar devam edeceğiz. Kapağını örtem. Tekrar devam edeceğiz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar çorbamızın suyu kaynadı. Artık bir su bardağı dolusu e, kesme hamurumu koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir karıştıralım. Daha nohudumu koymadım. Onu koyacağım. Haşlanmış nohut olduğu için erken koymadım. Şimdi onu koyacağım nasip olursa. Koyalım inşallah onu da. Bismillahirrahmanirrahim. Bir çay bardağı dolusu.
Bismillahirrahmanirrahim. Nohudumuzu koyduk. Çorbamız çok doyurucu. Vitaminli, bol vitaminli. İnşallah nasip olursa iftarımızı yapıyoruz. İnşallah sizler için güzel bir paylaşım olur. Bugün de çorbayla e, iftarımızı taçlandıralım dedim. Sizlerle dedim bir paylaşım olsun arkadaşlar. Şöyle karıştırdım. Kapağı açık şekilde birazcık kaynasın arkadaşlar. Tekrar devam ederiz. Bu arada ne var ne yok, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bizler deyiz. Hamdolsun bugünümüze. Rabbim bugünümüzü aratmasın arkadaşlar. Çorbamız kaynamaya başladı. Tekrar devam edeceğiz inşallah. Arkadaşlar çorbamız bir daha şöyle bir karıştırayım dedim.
Sıcaklıkta otuz derece gördük bugün.
Arkadaşlar eşimin hepiniz selamı var. Bugün sıcaklığımız başladı. otuz dereceyi gördük. Ee, Rabbim sağlık sıhhat versin bakalım cümlemize. İnşallah hayırlısından bayramlarda kavuştursun. Çok az bir zaman kaldı. Bizim Aydın'ımızın sıcakları başladı artık. Biz geleli böyle çok sıcak değildi. Arada klimamız falan yakıyorduk. Ama şimdi bayağı bugün, dün, bugün bayağı otuz derece arkadaşlar. Hayırlısı olsun bakalım. Rabbim cümlemize sağlık, sıhhat, afiyet nasip etsin. Yolunuz düşerse buyurun gelin. Bu mevsimde güzel oluyor. Yazın biraz fazla sıcak oluyor ama gördüğünüz gibi arkadaşlar şehriyelerimiz şişmeyi, şey, şehriyemiz dedim estağfurullah. Kesme hamurlarımız şişmeye başladı. Şöyle hemen koyulaştı. Arkadaşlar bir bakalım çorbamız ne alemde. Biraz kapağını böyle yan koydum, kıytır koydum şöyle. Tam kapasaydık zaten taşardı. Artık bence olmuştur. Yani ya da olmak üzeredir. Bir bakalım arkadaşlar şöyle suyuna, kıvamına, içinin tenesine. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam kıvamında olmuş. Tenesi de, e, suyu da hepsi tam bir ayarda. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi birbirine e, kaynaşmış. Artık çorbamız olmuş arkadaşlar. Şimdi çorbamın altını kapatayım. Birazcık şöyle bir üç beş dakika geçsin. Sonra sunum yapacağım nasip olursa. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel olmuş. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bugün de bir videomuzun sonuna geldik. Bol vitaminli, gerçekten e, güzel, doyurucu, güzel bir iftar çorbası yaptım. Hamur çorbası. İnşallah sizler için güzel bir paylaşım olmuştur. Ben üzerine birazcık maydanoz doğradım. Bu tamamen sizin isteğinize bağlı. Şimdiden yapanları, yiyenlere afiyet şifa olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Memleketim Aydın'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Hayırlı iftarlar olsun.